Merhaba, yepyeni bir video ve yeni konularla birlikteyiz. Bir önceki derste şimdiki zamanda olumlu ve olumsuz cümle kurmayı öğrendik. Şimdi sıra geldi şimdiki zamanda soru cümlesi nasıl kurulur onu öğrenmeye. İlk dersten bu zamana kadar beni izlediysen eğer zaten soru cümlesi kurma mantığını öğrenmişsindir diye düşünüyorum. Ama eğer bu dersi ilk defa izliyorsan veya unuttuysan geçmişte soru cümlesi nasıl kurulur, bunun kuralı neydi diyorsan işte şimdi detaylarını vermeye başlayacağız. Ama vermeden önce ne yapacağız? Önce bir şimdiki zamanla ilgili bir olumlu cümle örneği vererek dersimize startı vermiş olacağız. Şimdi İngilizce'de temel cümle yapısı neydi? İlk dersten beri bunu sürekli tekrarlıyorum. Diyorum ki İngilizcenin bir temel cümle yapısı vardır. Başa özneyi koyarsın, ortaya fiili koyarsın, sona da nesneyi koyarsın. Bu ilk derslerde öğrettiğim I'm a student gibi, ben bir öğrenciyim gibi tanımlama cümlelerinde de aynı kural. Bu geniş zamanda da aynı, şimdiki zamanda da aynı, bundan sonra öğreteceğim zamanlarda da aynı. Cümle yapısı budur. Özne, fiil, nesne. Ha ne olur? Sadece bu fiil tek bir fiil değil de yardımcı fiille birlikte olur ki bunu geniş zaman videolarında zaten ele aldık. Şimdiki zamanda da aynı durumu bir önceki derste gösterdim. Neydi şimdiki zamandaki cümle yapısı? Diyorduk ki başa yine özneyi koyacağız. Geleceğiz. Bir yardımcı fiil koyacağız. Neydi şimdiki zamanda yardımcı fiiller? Am, is, are'dı. Sonra geleceğiz. Fiilin kendisini koyacağız. Ve fiile ne yapacağız? Bir ing eki ekleyeceğiz. Ve gelip sonuna nesneyi koyacağız. Yani işte o fiil dediğimiz kısım burada yardımcı fiille beraber kullanılmakta. Ama işin özüne baktığında hiçbir şey değişmemekte. Özne, fiil ve nesne olarak yine cümle yapısı karşımıza çıkmakta. Hadi bir örnek verelim. Ne diyelim? I am eating diyelim. Neydi eat? Yemek demek. Yani yeme fiilinin karşılığı. I am eating ne demek? Yiyorum demek. Yiyorum demek. Şimdi arkadaşlar ilk derslerden bugüne kadar her zaman söylüyorum. İngilizce'de bir cümleyi soru haline getirmek istiyorsan yapacağın işlem çok basit. Alırsın bunu başa. Yani şunu başa al alırsın. Bunu buradan sildin. Am I eating oldu cümle. Ne demek bu? Yiyor muyum? Bak, I am eating yiyorum. Am I eating yiyor muyum?
Bu kadar kolay. Yani İngilizce'de soru yapmanın hiçbir zorluğu yok. Diyelim ki bir şey yiyorsun da ne olduğunu anlayamadın. Ya ben ne yiyorum diye karşıdakine soracaksın. Ben ne yiyorum? Getiriyorsun buraya what koyuyorsun. What am I eating? Ben ne yiyorum? Bak o kadar kolay, gördüğün gibi başa what koyuyorsun. Ben ne yiyorum? Ya da işte how am I eating? How nasıl demekti? Önceki derslerden izleyen arkadaşlarım hatırlar. Bunları bilmiyorsanız zaten muhakkak önceki derslere dönmenizi şiddetle tavsiye ederim. How am I eating? Ben nasıl yiyorum? Gördün mü? Bunu kaldır buradan. Buraya getir. Hatta cümleyi biraz daha böyle düzgün yapabilmek adına buraları silelim. Buraya dedik ki ne yaptık? Am I eating? O zaman ne oldu? Soru işareti oldu. What am I eating? Ne yiyorum? How am I eating? Nasıl yiyorum? Where koy buraya. Where am I eating? Nerede yiyorum? Yani görüyorsunuz değil mi? Soru cümlesi kurmak İngilizce'de inanılmaz kolay. Cümle kurmak inanılmaz kolay. Tek bir cümle yapısı. Sadece zamana göre, zam öğreteceğim zamanlara göre, geç, geniş zamanı öğrettim. Şimdiki zamanı öğrettim. Bu kurallar var. Bu kuralları bil. Ondan sonra kur kurabildiğin kadar cümle. İngilizce öğrenmek zor değil arkadaşlar. Sadece İngilizce öğrenmeyi gerçekten istiyorsan çok tekrar etmek zorundasın. Merak etmek zorundasın. Yani merak bu işte ilmin hocası oluyor yani. Videoları aç, izle, yaz YouTube'a temel seviyede İngilizce konuşmalar, işte temel seviyede, birinci seviyede İngilizce diziler bul kendine. Onların ne demek istediğini anla. Ya da önce metinlerle başla. Mesela basit İngilizce hikaye kitapları var. Onları al oku. Vay, göreceksin, tamam mı? Where am I, where am I eating mesela? Ben nerede yiyorum? Ve, veya geldik bunu ben değil de sen nerede yiyorsun diyeceksin. O zaman özne ne oldu? You oldu. E you'nun yardımcı fiili ne? Are. Where are you eating? Nerede yiyorsun? Ondan sonra cevap vereceksin. O da bana cevap veriyor. Diyor ki I am I am eating at home. Yani evde yiyorum. At home, at the school, işte bunların hepsini öğrettim. Ee, yer belirteçlerinde geçmiş videolarda var. Eğer gerçekten bunu öğrenmeye niyetliysen ve bu kurallarla ilgili daha çok detaya hakim olarak buraya kadar gelmek istiyorsan bence birinci videodan başlayıp gelmelisin. Yok zaten birinci videodan başlatıp geldiysen mesela at home dediğimde benim artık ne demek istediğimi, çünkü zamanında öğrettim size yer bildiren edatları öğrettiğim için bununla ilgili zaten en ufak bir problemin olmadığını düşünüyorum. Şimdi her derste her kuralı tek tek anlatamayacağımdan dolayı sizi geçmiş videolara davet ediyorum. Ama gördüğün gibi çok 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 kolay bir durum.
Şimdi ne yaptık? Bir daha bir tekrar edelim. Şu tahtayı bir silelim. Tamam mı? Şu tahtayı bir silelim. İyice kafamızda pekişsin konu. Gelelim buraya. Son bir tekrarla. Ne dedik? Hatta siyah kalemle yazalım. Şimdi dedik ki I am eating. I am eating. Şimdi şunu soru yapmak için hemen bunu başa alıyoruz. Am I eating? Ben yiyor muyum? Ben ne yiyorum? Başa what koy. Ben ne yiyorum? Ben nasıl yiyorum? Başa how koy. Ben nerede yiyorum? Başa where I am eating. Yani bu kadar kolay. Şimdiki zamanda soru cümlesi kurmak. Ve cümlelerimizde böylece gitgide daha da zenginleştirip daha da güzelleştirmeye devam ediyoruz. Ve ilerleyen videolarda da edeceğiz. Videomdan ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmemeni rica ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.